Yıllarla gidebiliyor işte.
İspanya. E O O. Ananı sik.
Fark zaten.
Ananı sik lan. Amına gelene bak. Oldu. Uyuyakaldım. Dım. Benim ona harbiden kayıt olmam lazım. Onunu. Almanya stoper Rüdiger mi lan o? Süle ya da Hummels. Hummels geldi.
Batu senin yayına bakarken gol attım lan şaka gibi ama.
İşte rakipler o kadar kötü ama.
Belki ben iyiyimdir.
Bana inandım mı falan. Oo. Gulacsi geldi, Gulacsi. Uyuyakaldım. Uyuyakaldım. Kim pembe, kim pembe, kim pembe. Ne kim pembesi amanım geç. Kylian Mbappe. Kylian Mbappe. French stoper.
Aman
Leipzig kim amına koyayım?
Batu gel arama tak bari la.
Yok kanka. <laughs> Ben diyorum hardcore FIFA kasacağım diyorum adam. Adam diyor bana arama. Aç izle amına.
Eba. Aç oyunu aç da bari onu bakayım. Yandan.
Oynayacağım oynayacağım.
Sabah beri sanki bana teknik direktör amının FM oynuyor.
Şu an teknik direktör modu oynamıyorum ki oğlum, Ultimate Team oynuyorum. Refleks hız. Neyse bu daha iyidir ya. Uyuyakaldım. Takımın adını falan hiç değiştirmedim ha.
O hangi şarkı?
Yazsana kanka. Uyuyakaldım remix at sen. Discord'da o gelir.
Çocuk oyunda bile değilsin. Açsana amınım. Ben rekabetçi moddayım şu an.
Ben oyundayım oğlum.
Baya.
<laughs>
Görüyoruz burada amına koyayım.
Aşiretini de amına koyayım.
O şey de çok güzel oluyor ya.
Demin kriz geçti yine ya. Karizma gibi.
Tam da onu diyecektim ama kardeş krizm.
And good evening on what is a perfect night for football.
Bir sabah daha bir oynuyorduk CS.
The floodlights shining down on the players as we speak.
Orada da bir kriz geçirdik. O iyiydi ya.
I'm Derek Ray, your match commentator, and alongside providing all the tactical analysis is Stuart Robson.
Ha yarısını anlamadım ama oyunun sesi o kadar fazla ki şimdi kapatacağım oyunun sesini.
And what we have coming up for you is a live division rivals contest.
Bir sabah daha oynadıydık ya CS.
How do you see the match going, Stuart?
Onda da bir kriz geçirdik bir kulüpte.
Yes, thanks as always, Derek.
Griezmann çünkü kanka.
We've got two good teams here, so I'm anticipating.
Is this the moment?
Gol.
And a goal to open the scoring.
Ya Mami gel de golü izle ama.
A very bright start to this one.
Ben bu oyunu oynuyorum ha vallahi bak.
Ben de burada arabalısını oynuyorum.
Koulibaly. On to Greenwood.
Oğlum arabalısı.
Vinicius Junior.
Aynen aynen geri zeka. Kim oynadığın oyunu sikeyim ha.
Takes the shot. Oh, he saved it well.
Kaleci ne çıkart? Adam çıktı lan maçtan herhalde. Daha maç yeni başladı oğlum ya. Harbiden çıktı kanka amına koyayım.
5 dakika adam çıkardın mı lan?
Ne 5 oğlum, bir dakika. Ya oynanan süre bir dakika he.
Gol mü yedi adam?
Benim işime geçti kanka amına.
Golü göstersene bir nasıl bir golden sonra çıkmış.
Yok lan. Bir tane attım çıktı sonra. Basit bir goldü öyle şey. Abartılacak gol olsa klip alıyorum zaten. Dedi kardeş Griezmann.
<laughs>
Her dediğime güleceğim mi?
Abi sabah modunda her şeyi biliyorum ben.
Aşırı etik.
Abi <laughs>
<laughs> Ben gülemiyorum ama hep siz gülün.
plan yaptık ya.
Hı?
İkimiz rushlayacaktık yolda işte.
He, buna mı gülüyor?
Yine sis adamlar sis attı yine kaldık orada. <laughs> Ay
Amına koydum lan benim, hiç gülme. Oğlum adamlarımı boşa kullanmış oluyorum ya şu yavşaklar yüzünden.
Takıl
Amanım 12 saniyelik maça giriyor götler.
Yine lan.
Ping düzelsin amına koyayım aşiret. Ben prof oyuncu olmak istiyorum ya. FIFA prof oyuncu olduğunu düşünsene.
Ne bileyim.
Sen düşüneme güzel ya falan. E kanka başlarsan sevinirim amına koyayım ya.
And a warm welcome on what is an ideal night for football, you've got to say.
Bir de paşamızın ki. Ne oluyor biliyor musun? Ben böyle tam maç oynayacağım, iyi oynayacağım.
My name is Derek Ray, and sitting alongside me in the commentary position is the former Arsenal and West Ham midfield
Amına bir ping giriyor. Orospu çocuğun kadroyu kar oynatıyor ya. Kar oynatılır mı ya?
Ara iki tane kanı var ama.
player, Stuart Robson. And we have action from Foot
Amına kodum
Bak
rivals coming up for you. What might we see today, Stuart?
Oğlum bunlar mutfakta olması lazım falan.
Thanks, Derek, as always. This should be a good game. Great atmosphere inside the stadium.
ooo şaşırdım.
We've got two teams full of quality, some interesting matchups,
<clears throat> Oğlum en azından farklılık oluyor yani.
Lan ne fark sikim
Bence.
and two coaches that want to play an attractive brand of football.
öyle fark aşiretimizin lan.
What more could you ask for?
Hırsız Allah aşkına. Babam Allah sizi karşıma ya.
And this is how the hosts will begin the game today.
Babam birazdan kalkmayacak mı işe?
Jan Oblak is the preferred keeper.
O emekli.
Matthijs de Ligt plays alongside Thiago
Hı?
Emekli emekli.
Silva in central defence.
<clears throat> Oğlum, konuşamıyorum.
And they line up with just the one striker looking to do a bit of damage.
Emekliliğimin daha. <laughs> Güzel pas. Ananı sikeyim, onu almam lazım.
And here's the lineup for Meat and Drink. Peter Gulacsi is the goalkeeper of choice. Andrew Robertson starts with Trent Alexander-Arnold in the fullback positions.
Ne bak pinge bak ya. Pinge bak çıldırırsın. Siktir amına kodum karısı.
Martin Ødegaard plays alongside Adrien Rabiot in the centre of the park.
Kimsin lan benden top alacak?
And it's two strikers up front who look to provide the goal-scoring threat.
Bak yine ping çıkıyor ya. Ha, karı geldi yine. Gel gel.
And beating her marker.
Araya faul yapsam.
Yok kanka penaltı. Bak tövbe ya.
Oh, keeper dealt with it.
Ya ben bundan nefret ediyorum. Ha ping ne alaka? Amına kodum de. Ya var ya millet de olmaz.
Good bit of closing down.
Bana gelir amına. Profesyonel olacağım ya ama. Ping gelir bana ya.
Benzema. Vlahovic.
Profesyonel nasıl olacağım?
And with that, the attack fizzles out.
Sen izle.
Yok şey diyorum yani. Öyle bir olay var mı yani?
Var var tabi var lan.
Good use of advantage.
Bak, rank mı kasıyorsun?
Rank kasıyor ne? Division'da rank kasıyorsun kanka.
Could cross it in here.
Ha oradan profesyonel.
Aynen. Şey işte turnuvalara falan çağırıyorlar sonra.
Kimmich. On to Kroos. And defensive play to be applauded.
Gel CS'de yapak onu ya gel. Hadi.
Ben seni bayıltır siker öldürürüm CS'de amına.
And Benzema at the hub of this attack. Let's see what he does next.
Ha, düşünsene ikimiz aynı ESL takımındayız.
But timely defending when it mattered.
Turnuvada kameralar bize bakıyor.
Aa ben senin valla.
Ben diyorum Batu mal mısın ya? Niye bana atıyorsun ya?
Ben orada şey XANTARES gibi derim kalkar döverim seni derim o.
Darwin Nunez.
Ben demekte de kalmayabilirim ya.
He's going forward well here.
XANTARES yine sakinliğini korumuş ama.
Can they forge ahead?
Aynen aynen orospu çocuğu.
And it's come off the keeper.
4 kişinin kapattığı yerden atarsın ya. Bak bak yarrağım da orada mı amına kodumun çocuğu. Ama küfür ne kadar kötü bir şey.
Darwin Nunez.
Hiç kimse etmesin.
Well, no way through.
Ben hariç.
Well, they might be piling on the pressure, but they've
Ben sen hariç.
Ben etmezsem sen etmezsen ne kadar nasıl çıkacak bu karanlıklar aydınlığa?
got to make it count in those situations, that's for sure.
Etmeyerek.
Hı. Miraç mi oynasaydım amına koyayım ya. Tüm profesyonel olma
High quality
O ne alaka lan?
hayalleri gitti.
defending.
<laughs>
Eee,
Amına buna 1900 verdim.
çok ucuz verdi ya.
Benzema.
Ona 1000 verdim. İyice sikiliyoruz amına.
Alexander Arnold. And there's the feed into the box.
O ne lan?
In it goes!
Offside.
But wait a minute, that will not count.
Offside, offside. That's offside bro.
Well, that was tight, but he was just offside. It was a good finish, though.
Ya bu oyuna da 1700 verdim ya.
Ne işte ha bu para tamam anladım anladım.
And in the right position to read it.
1700 göt kanka ama.
Decides to shoot. And danger still.
Ah, uf.
The tackle completely mistimed, and you would expect a booking under the circumstances.
Sarı yedik.
Toni Kroos. An effective challenge.
Uyuyakaldım. Şunu açmadın ya Mami.
Apo senin açma şansın bir 30 kere falan oldu da.
Joshua Kimmich.
Apo sen açmadın onu.
Yok lan bende hiç yok.
Nicely timed tackle.
Ah şurayı temizledim.
Hadi.
Dusan Vlahovic.
Bu nasıl bakayım? Dükkanlar açılsa da bir şey satın alsam.
Benzema.
Yemek falan.
Well, unable to direct it on the target, and a goal kick to come. And he's lost custody of the ball here. Benzema waiting. Really good build-up, but no end product. Individual brilliance.
Ben niye benim çocuğun araya yazıyorum?
Hı?
Dusan Vlahovic.
Ben
And goes for goal! And off the woodwork, and you might say rather unlucky given the
Oh.
abim güzel abim.
degree of difficulty involved.
Ben seni niye kana yazacağım abim?
Well, what a goal that would have been. That's a brilliant strike.
Bir 10 dakika müsaade ver. Bir 10 dakika sus.
Joshua Kimmich.
Abim uyandı.
Still pushing for the goal that would put them ahead, but not forcing it. Dusan Vlahovic. Alexander-Arnold.
Hey girl.
Can he give them the advantage? In it goes!
Mami gole bak.
The opening goal in this contest. So the ball rolling again with the scoreline standing at 1-0. Brighton.
Abi ben geldim telefon üzerinden bir sıçtı.
Oh, the threat is there, but was able to do his job defensively in the end.
Şu an ne dediğini yine hiç anlamadım. Ben bu oyunun seslerini kapatayım.
Mahrez.
İlk yarı bitsin.
Önemli bir şey de demiyorum ya. Merak etme.
Olsun.
Martin Ødegaard.
Boşuna bile dinlemek istedim şu an.
Vlahovic. Oh, he stopped it.
Well, I thought that would be a goal, but what a save. Great reactions.
Played over. Just too much loft. Brighton. And plenty of scope to be creative in that wide position.
Karim Benzema. And that's an important intervention. Salah.
Ahiretin yüzünden.
Hı?
Foul there. Free kick awarded. And fed forwards. Really fine piece of defending play to break it up.
Kadına nefes aldırmadım.
The first half here comes to an end.
Tövbe tövbe ne diyorsun lan?
Hı?
Bir daha hı dersen vallahi çıkıyorum lan.
Oğlum oyunun sesini kısacağım dedim ya, dinlemiyorsun ki beni.
Bunu bir şey diyorum. Hı, bir şey diyorum. Hı.
Şimdi kısıyorum, dur dur. Ah şerefinizin ya. Acayip gereksiz bir bağırış var oyunda ya. Oh be.
Oyun ses kısması ayarları çok saçma ya.
Ah tamam, oh be. Tamam kanka, bitti. Konuş şimdi amına koydum. Mami senin sesi de mi kapattı?
Yok oldu. O da oyundayım. Ya amına.
Aşiretinizin. Cidden bu oyunun sesi çok Niye?
3v1 oynuyorum şu an. Benim adam karşılama resmi. Oynayış tarzı. Hop gol. Resmi koydum amına.
Toros'ta geleyim de İsmail civatasını mesela. Ben bir pompalıyla geleyim de. Karı sana top yok, karı Şakir'e top yok ama. Yanlış çalım, yanlış insan, yanlış yer ama. Nasıl senin ayağında kaldı o top kanka, bir anlatsana. Şimdi her neredeysin ya da sevgilin neysin? Dayanamam.
İkinci gol geliyor mu? Oğlum bu kalecileri nasıl seçmişler ya? Adam gol yemiyor mu? Kalk lan karı. Bir itiraz ediyorum. Uf, bunu da çıkardı amına. Siktir o açta gol atıyordum olmadı. Ne ping girdi. Bunu hayatta tahmin edemek ya. İlk defa saçma sapan bir gol yedim ama.
Allah 89 mu olmuş lan?
Hı? Hiç bakmadım bu valla.
Ya dersen çıkıyor diyecektim bak.
Kanka çok sessiz söylüyorsun amına koyayım ya. Böyle diyorsun.
Tamam böyle konuş.
Ha, böyle konuş. Aşirete kızın amına.
Aşiret güzel.
A little bit more.
Saat 9'a yaklaşıyor.
E ben ama saat daha yeni 8. <laughs> Böyle motive ediyorsun kendini yarrağım saat 8'i 1 geçiyor.
Bundan sonra bir yoldaş daha değil mi?
Hep siktir git, ben FIFA'da şey kasacağım ama.
Bunda sabah 8'de kalkıyorsun değil mi? Amına koydum.
Ben yeni biliyordum profesyonel oldum.
Aşiret GG.
Van Dijk onu nasıl atamıyorsun ya? Evet şu adama yeni berabere kalıyorum.
Allah.
Şu adama. Ay bir ara Anla oynuyordun lan, ne yaptın? Herhalde anasını sattın.
Ne?
Anla oynuyordun ya bir ara. Harbiden kadın oyuncu hiç fırsat vermedik ya. Bir daha söyleyeyim. Once upon a time.
Ha. Oy çok uzun bir oyun ya. Demedim onu. Tekrar başlıyorum bütün yönetirim. Tekrar başlıyorum yönetim.
Şundan gol yedim ya. Şundan gol yedim. Anam. Kim böyle iş? Şu adam beni yenecek ya. İşte ben bu oyundan bu yüzden çıkıyorum. Ha ben bir kere saçma sapan yenince.
Gel yoldaş atalım. Boş ver şu oyunu.
Ama iki tane attık da ben amcuma su karıştırma kanka.
<laughs> Oğlum daha gece 10.30'a kadar oynayamayacağız. Gel son bir el atar.
Niye 10.30'a kadar oynayamıyor abi? Git oyna.
Ben giriyoruz çünkü. Hep beraber diyor.
Mami sus, sikeceğim şimdi götünü ya.
Diyordu ya.
Bok gibi gol yiyordum zaten, saçma salak. De seni sikmeyeyim şimdi.
Bir gol daha yersen çıkıyor. Var mısın?
Ne?
Bir gol daha yersen yoldaş atıyorsun.
Aha sen dünyanın en boş kaçıncı insanısın? Bu maçı buradan çevirirsem de 500 liranı alırım.
Bilirsin ama ben niye öyle bir iddia girdim?
Hı?
Oynuyorsan bu iş hadi. Beşinci sınıra geldi.
Abi ben de böyle geçemiyorum ben ya. Ya cidden anasını sikeyim. Harbiden benim adamlar koşmuyor, amına koyacağım hepsini tek tek ya. Ya oraya mı attım ben? Şuna yenilmeyeyim abi ne olur ya. Dakika 80 kara bir siktir git amına koyacağım ya. Tövbe ya. Kadın koydunuz ya şuraya, sizin de ananızın amına koyayım FIFA gibi mi? Yarın bir gün amına takımı alıyorlar.
O pas oraya giderim ama.
Gidiyor işte, adamlar atıyor kanka.
Sen atamıyorsun işte.
Adamlar atınca anasının eniskesine bile gidiyor. Ya son dakika oyunum kasıyor. İşte. Yenildik amına. Dur abi şuradan bir çıkalım. Şu.
Gel gel bizi yoldaş pek.
Şimdi civata sandınız beni.
Gel yoldaş.
Yok kanka.
Ayıp ediyor. Son bir oyun diyorum. Kabul etmiyorsun ya.
Dur şimdi bunlar beni civata sandı illa.
Çivataymış arkadaş.
Oyun yine gitti ya. Bu oyunu düzeltin, düzeltin.
Sanki o zaman girmiyorsan çıkıyorum ben.
Nereye gidiyorsun lan?
Hiç öyle.
Sağ kanatta kim vardı benim ya? <sighs> Şurada keşke cinsiyet seçimi olsa ya.
Öyle. Dale dale.
Gel hadi yoldaş girek amına.